Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bal kabağı ile yapacağımız harika lezzetli bir çorba tarifim olacak. Bu vitamin deposu sebzeyi daha önce çorba olarak denemediyseniz denemenizi kesinlikle öneriyorum. Lezzetine inanamayacaksınız. Hemen nasıl yaptım anlatıyorum. Bir tane orta boy kuru soğanı iri iri doğrayıp üzerine biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ ekleyip çok az kavuracağım. İri iri doğradığım soğanlarımın üzerine bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyip beş dakika kavurup hemen geliyorum. Çorbam için yarım kilo kadar kabak, bir tane orta boy patates kullanıyorum. Patateslerimi iri iri doğruyorum. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Daha sonra rondodan geçireceğiz. Rondo yoksa malzemeleri rendeleyerek ekleyebilirsiniz. Kabakları da aynı şekilde iri iri doğruyoruz. Kavrulan soğanımın üzerine önce patatesleri koyuyorum. Patateslerle birlikte birkaç dakika daha kavuracağım. Bu işlemleri lezzet vermesi için yapıyorum. Dilerseniz tüm malzemeyi aynı anda koyup haşlayabilirsiniz. Bu şekilde biraz daha lezzetli oluyor. Üzerine kabağımı ekledim. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Yarım saat kadar kapağını kapatıp haşlamaya bırakıyorum. Patatesler ve kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Bu süre yarım saat kadar sürüyor. Daha sonra ihtiyaç duyarsanız sıcak su eklemesi yapabilirsiniz. Süt ekleyeceğiz bir bardak. Yeterince yumuşadı sebzelerim. Blenderla pürüzsüz bir hale gelene kadar çektiriyorum. Daha sonra süzgeçten de süzdüm. Tel süzgeçten de geçirilebilir.
Baharat olarak ben zerdeçal, pul biber, karabiber ve tuz ekledim. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı sütünü de ekledim. Süt yerine iki yemek kaşığı krema da yakışacaktır. Tercihe bağlı. Süt eklemeseniz de olur ama biraz daha lezzet vermesi için eklenirse yakışıyor. Biraz pürüzler kalmıştı. Ben bir de tel süzgeçten geçirdim. Kaşıkla ezdim ve çok daha pürüzsüz bir kıvamda şu anda. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bebeklerin, çocukların ve biz büyüklerin severek tüketeceği bu harika çorbayı umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni tariflerimde ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Yorum, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.